Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün okula gizli gireceğiz.
Okula geldik arkadaşlar. Okula gizli gireceğiz.
Saklambaç oynayacağız.
Saklambaç oynayacağız, evet.
Hadi.
Gizlice girelim, kimse yok ya, hadi kapı açık.
Kapılar açık zaten. Güvenlik büyük ihtimalle ya arka bahçede. Bu tarafta mı? Hii, bu tarafta saklanın. Saklan, saklan, saklan. Şu köşeye saklan, saklan. Saklan. Ne bakıyor ya? Bir gir içeri artık ya.
Nasıl bir güvenlik bu, anlamadım ki.
Baksana. Kuş uçurtmuyor.
Gidiyor.
Ama o merak etmesin, biz gizlice gireriz.
Gelin içeri girelim.
Arka bahçeden mi girelim Gökhan?
İçeri girelim. Bence içeride direkt saklambaç oynayalım. Kimse yok.
Bence de yürüyün bakın.
Gelin. Gelin kızlar.
Gökhan sen önce bak bakalım şey orada mı? Güvenlik orada mı?
Anne ben gördüm.
Oo, güvenlik tuvalete girdi. Gelin. Çıkmaz mı?
Tamam hadi hadi hadi.
Bir saat çıkmaz en az.
O zaman ne yapalım? Üst katta mı oynayalım? Hadi yürü yürü.
Evet.
Altta oynayalım. Tadı çıktı bir.
Gökhan baksana. Üst kata çıkalım. Üst katta o şey vardı, sınıflar vardı.
Üst katta yok. Baksana tuvalete girdi oraya.
Hı, tamam. Çık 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 çık.
Bir saat önce.
Ses yapmadan çıkın anneciğim hadi. Saklambaç oynayacağız hadi.
Anne, ilk başta en alta gidelim mi?
Ne kadar çok ses yapıyorsunuz ya.
En alt kata.
Anneciğim bu katta oynayalım. Sonra güvenlik dışarı çıktığı zaman da en alt kata ineriz, olur mu?
Aynen öyle yapalım.
Anne.
Çok güzel oldu.
Ortam çok güzel.
Şimdi başlıyor muyuz?
Şimdi ebe değilim.
Ebe değilim.
Bahar, Bahar ebe.
Yok. Ev değilim.
Ben mi ebeyim?
Ev değilim.
Tamam iyi, tamam ben ebeyim hadi.
Sen ebe ol hadi. Bu sefer de sen ebe ol.
10'a kadar sayıyorum. 10'a kadar sayıyorum çünkü burası küçük bir yer.
Tamam.
Tamam.
Herkes saklansın. Bakmak yok ama, tamam mı?
Kesinlikle yok, ben bakmam.
Tamam. Işığı da yak hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu kattan aşağı inmek yok, güvenlik var aşağılarda. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan ebe, sobe. Arkadaşlar alt kata inmiş olamazlar. Üst kata da çıkmak yasak dedim. <gasps> Kızım nereden geldin ya? Birisi de bu kapıyı kapatmış. Kesin bu odada birisi var. Acaba bu odaya kim girdi? Kapının arkasında kimse yok. Arkadaşlar şurada balkon var. Hey, Banu Alya! Banu Alya! Banu Alya! Sobe sobe sobe! Banu Alya'yı yakaladım. Bir de şurada şöyle bir oda var. Burada da bütün odalar arkadaşlar balkonlu ya. Ne kadar güzel. Nerede o babanız?
Arkaya bak.
Yok.
Baba.
Babanız nereye saklandı?
Nerede baba? Ay şuralara gitmiş.
Gökhan! <laughs> Sobe sobe sobe.
Kim söyledi?
Hiç kimse söylemedi.
Beni de söyledi.
Gökhan sen yumuyorsun.
Bağırma, tamam dur.
Ay pardon.
Aa şuradaydı.
Tamam ben saklandım.
Gökhan sen yumuyorsun.
Ben yumuyorum.
Ya biz böyle o bağıra bağıra oynuyoruz ama ya güvenlik gelirse?
Ben şimdi aşağı kata da saklanmaz serbest olsun.
Ya.
Evet, bahçe falan var, çok güzel, hadi.
Ya güvenlik gelirse?
Gelmez. Güvenlik gelirse saklanın siz. Gözükmeyin güvenliğe, tamam mı?
Tamam.
Ben de gözükmeden arayacağım sizi.
Tamam o zaman hadi.
Sayıyorum. 20'ye kadar sayıyorum.
Alt kata inmek var değil mi?
Var var.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20.
Bahar ya. Oraya değil. Hayır en alt. En alt adım. Tam en alta inelim. Hadi yürü.
Ön, arka,
Ne? Ben oraya mı geleyim? Kız. Ya baban gelirse Bahar, ya baban gelirse. Dizlerin acıdı mı? Nereye saklanacaksın sen? Ya ama orada baban bizi bulur anneciğim hemen. Gireceksin tamam gir, herhalde baban geliyor. Arkadaşlar Gökhan abiniz kesin aşağı kata geliyor. Ben de hemen buraya saklanmam lazım ama nereye saklanacağım ben burada? Hey, nereye saklansam acaba? Her yerde çok karanlık, bakayım. Buraya gelirse ben ne yapacağım ya?
Burada mısınız kız yoksa?
Buraya geliyor Allah, buraya geliyor. Buraya geliyor Bahar, buraya geliyor ya. Arkadaşlar ya inşallah beni yakalamaz burada. Çok da açıktayım ama bilmiyorum ne yapacağım. Şu tarafa doğru baksam.
Allah Allah.
Hii.
Ebeledim sen tamam buldum.
Hay hay hay, bana ne, sayılmaz ya. Vallahi sayılmaz ya.
Ses yapma, güvenlik geziyor her yerde.
Bana ne? Şu ışıkları kapatalım bari de güvenlik falan gelirse anlamasın bizim buralarda gezdiğimizi.
Hayır hayır.
Burası çok karanlık oldu. Beni beklesene, hemen koşuyorsun ya. Ne kadar önemli.
Bir şey diyeceğim sana.
Ne oldu?
Yukarı katta yoklar. Tamam mı?
Yoklar mı?
Aşağıda seni buldum. Şimdi muhtemelen dışarı çıktı onlar. Dışarı bakmam lazım.
Bahar o tuz odasında değil miydi?
Yok.
Nasıl yok? Beni kandırmış yalancı.
Bilmiyorum.
Oraya girmişti en son.
Ay, güvenlik var burada, güvenlik var.
Nerede? Hii, çocuklar nerede?
Bahçede kesin. Arka taraftan dolanalım gel.
Gökhan bak şuradan da bir çıkış var.
Nerede?
Şuradan daha kısa gibi.
Allah.
Oturuyor oturuyor. Telefona daldı, bizi görmez. Geç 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 geç. Nerede ya bu çocuklar? Gökhan güvenlik bir yakalarsa bize. Vallahi çok kötü olacak ha.
Güvenliğe bakacağım şimdi dur.
Bak bakalım güvenlik ne yapıyor, nerede? Orada mı?
Allah orada orada.
Ne yapıyor? Gökhan onun oradan gitmesi lazım ya. Bakıyor vallahi sağa sola bakıyor. Yakalayacak bizi. İçeri girdi. Şu çocukları hemen bulalım çabuk. Bahçeye saklandılar o zaman. Kızım neredeysiniz?
İçeri girdi.
Çıkın ya. Güvenliğe yakalanacağız şimdi.
Dur boş yer ya, önemli değil, bulalım onları.
Bulalım onları. Güvenliğe yakalanırsak ne olacak? Güvenlikten gizli girdik. Ben seninle niye arıyorum bu çocukları? Ben ebe değilim ki ya.
Tamam sen beni çek. Allah Allah.
Ey tamam.
Aa burada kuş yuvası var.
Kuş yuvası mı var?
Evet.
İçinde kuş var mı acaba?
Yok.
Yok mu?
Gitmişler.
Şu taraflarda falan olabilir mi çocuklar ya? Baksana burada bir kum havuzu var.
Aa bu.
Kesin var ya buraya girdiler biliyor musun? Kesin buradalar.
Bakayım bir.
Ama bu kapı... Burası kapalı herhalde aynen.
Burası kapalı. Açmayalım şimdi burayı.
Açmayalım, bırak bırak.
Allah bırak bırak bırak.
Açılıyor ama Bahar'la Banu Alya açamaz orayı, yürü.
Açmayalım. Burayı kapatmışlar.
Ya nerede bu çocuklar? Nereye saklandılar ya? Koskoca okulda. Nasıl bulacağız biz şimdi bu çocukları?
Kesin buradalar bak kesin.
Neredeler?
Tek yer burası kaldı çünkü.
Ya. Gökhan bak şurada yeşillik falan var. O ağaçların falan arkasına saklanmış olamazlar mı? Yok mu orada?
Gökhan burası da müdür odasıymış ya.
Öğretmenler odası gibi burası.
Girmeyelim. Bakalım. Oradalar mı?
<laughs> Buradalar ikisi de.
Bahar. <laughs> İkisi de aynı yere saklanmış. Kızım ikiniz niye aynı yere saklandınız? Banu Alya.
Güvenlik geliyor, saklan.
Güven nereye geliyor?
Güvenlik geliyor, saklan.
Nereye geliyor? Kızım saklan saklan kaç. Nerede be? Güvenlik falan yok. Babanız sizi kandırdı. Bakayım. Yok ki güvenlik. Banu Alya gel gel. Güvenlik yok. Yürü. Gökhan çıksak mı? Güvenlik sürekli gezinip duruyor ya. Korkuyorum vallahi.
Ben ebe değilim artık ha. Ben ebeledim ikisini.
Kime be?
İkisinden biri.
Yo.
Kime be olmadı?
Evet ben.
Ben oldum.
Ben de oldum.
Ben de oldum.
Kim olmak ister?
Banu Alya.
Yo.
Dikkat et. Banu Alya ebe sensin anneciğim hadi.
Hadi.
Bu sefer de bahçede oynayalım.
Yo ablam olmadı.
Bahçede saklanalım. Okulun bahçesinde.
Bahçede mi?
Yukarıda mı?
Ben içeri girerim ama içeri girmek
Olmadı.
Tamam isteyen istediği.
serbest.
Ablam olmadı asla.
Bahar o zaman sen ebesin anneciğim.
Yo ablam oldu.
Gökhan sen seçiyorsun. Kimse onu seç.
Bahar'ı seçiyorum.
Bahar hadi anneciğim. Hadi yum.
Yo.
Bak güvenlik gelirse oyun oynayamayız.
Hadi.
Vallahi karışmam.
Şuraya yumabilirsin.
Evet.
Hadi.
Kaydıran oraya yum hadi.
1, 2, 3, 4,
Sen nereye saklanacaksın?
Bilmiyorum.
6, 7, 10,
Ben yukarı çıkıyorum.
Ben şuraya saklanayım da arkadaşlar. Bahar hemen okulun içine girince hemen ben sobeleyeyim.
Saklama nebe sobe.
Nasıl olsa beni Bahar burada bulamaz. Dur o bu tarafa gelince arkadaşlar hemen gidip sobeleyeceğim.
Saklamayın.
Bu tarafa geliyor dur.
Anne!
Ay ay ben sobeleyecektim ya. Sobeleyecektim Bahar ya.
Burada başka birisi.
Bahar ben sana bir şey söyleyeyim mi? Babanla Banu Alya içeride anneciğim. İkisi de içeri saklandı. Bir tek ben dışarı saklandım. Hadi gel gidip onları bulalım. Bu arada Bahar dikkat et bak güvenliğe yakalanırsak kaçalım.
Kın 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 kın.
Oyuncaklarla oynuyordum ben de. Diş buldum bir tane.
Allah seni al. Çocuk gibi oyuncaklarla mı oynuyorsun? Ay bu dişi nereden buldun ya? Kocamanmış.
Burada baksana şeyler var.
Ne var?
Ne var?
Ses yapmayın. Baksana. İskelet falan da var.
Aa, dünya haritası da var.
Tamam şimdi
İskelet var.
Banu anneyi bulacağım.
Mikroskop var. Ne kadar güzelmiş burası. Bir sürü oyuncak.
Banu Alya mı kaldı şimdi?
Banu Alya kaldı bir tek. Güvenlik mi var? Ses geliyor. Vallahi bir ses geliyor. Güvenlik geldi gene. Nerede güvenlik? Kapı kapandı.
İçeri girdi.
Güvenlik içeri girdi. Biz rahatça oynayabiliriz. Hey, Banu Alya nerede?
Allah Banalya.
Banu Alya. Kızım. Şurası kızım kaydırak kaydırak.
<laughs> Ebeledi artık, ebeledi.
Yo burası eve.
Banu Alya neredeydi acaba?
Yo burasıydı.
Al. Evet orası.
Burası.
Bahar ama ebeledi anneciğim.
Tamam.
Öyle bir haksızlık
O ebeledi
Ya
yapamayız.
sayalım artık onu.
oynamıyorum ben.
Ben ebeyim hadi. Ben saklanım.
Ben oynamıyorum.
Niye oynamıyorsun anneciğim ya Bahar?
Annem bana kaydıran dedi ya.
Abi ikisi de küstü işte ya.
Evet, ikisi de küstü, ne yapalım?
Bir saklambaç oynayalım dedik, ikisi de küstü yani.
Aman bak kızlar, şimdi buradan atacaklar bizi, az kaldı ya. Bağırmayın ya.
Hadi o zaman biz içeride oynayalım. Bunlar dışarıda kavga ediyor.
Evet.
İçeride saklambacımıza devam edelim.
İçeride biz saklambaç oynuyoruz.
Bahar hadi. Bahar anneciğim hadi Banu Alya. Babanız yumacak zaten, hadi gelin. Güvenlik odadayken okulun içinde tekrar oyuna devam ediyoruz.
Saklambaç devam.
Hadi son bir tur. Bu turda kim kazanırsa ona büyük bir ödülüm var. Gökhan sen yumuyorsun. Eğer üçümüz de saklanırsak bizi buradan yemeğe götürüyorsun, tamam mı?
Tamam olur olur. Ben bu sefer buraya yumacağım.
Hadi. Tam istediğin yere yum.
Bak bu tavşanların yanına yumuyorum, tamam mı?
Biz... Tamam bir şey söyleyeceğim bak.
Burada tavşanlar falan var, hayvanlar var.
Bana bak. Biz istediğimiz kata saklanabiliriz ona göre.
Tamam hadi bakalım.
Hadi.
Hem dışarı hem içeri.
Ama bulursam ödül ben kazanırım ona göre. Hadi başla.
Tamam hadi. Kızlar bu sefer babanızın bizi bulmaması lazım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20.
Çabuk. Vallahi sen aşağı mı iniyorsun? Ben nereye saklanayım? Arkadaşlar ben şuraya saklanayım da. Gökhan abiniz beni burada bulamaz. İşte bitti arkadaşlar.
Önüm, arkam, sağım, solum, sağım, ben
İnşallah beni burada bulamaz ya. Bulursa ne yapacağım ben? Vallahi yemeği de kaçırırım. Neyse. O şimdi zaten buraya bakmak aklına gelmeyecek arkadaşlar. Direkt üst kata çıkacak. O üst kata çıkacak. Sobe. Sobe, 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 sobe.
Nereye saklandın sen?
Sobelendin.
Üst kata çıkacaktın zannet.
İstediğim yere saklanırım dedim ben. Okulun içinde olacaktık sadece.
Çocuklara ebelemem lazım benim.
Çocuklar şeyde herhalde. Alt katta, alt katta. Alt kata insene. Da çocuklar.
Yok, alt katta değil, üst katlar.
Niye gidiyorsun?
Kesin.
Gel, gerçekten alt kattalar Gökhan'cığım. Orada şey var ya, tuz havuzu falan. Orada oynuyorlar.
Yok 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 yok.
Orayı çok sevdiler. Çok eğlenceli çünkü.
Hayır tabii ki de.
Stres falan atıyor insan. Sen de gir bir oyna hadi hayatım.
Hayır tabii ki de. Sus bir ya, ses yapma, çocuklar duyamıyor.
Ya çocukları nasıl duyacaksın? Saklan çocuklar. Ses yapar mı hiç? Vallahi aşağıdan bir sesler geliyor. Güvenlik geliyor. Ne yapıyor ya?
Heh, güvenlik mi geliyor?
Korku bir yandan, saklambacın şeyi bir yandan korkuyorum. Kim bilir nereye saklandılar?
Sandalyelerin altına girmiş olabilirler.
Ya nasıl girsinler sandalyelerin altına?
Niye girer? Bir yer var. Balkona mı girdi acaba?
Bak orada balkon da var. Dur. Baksana.
Balkonda yok.
Her yerde de kırmızı beyaz bayraklar var.
Ne güzelmiş, polis market falan diyor. Baksana burası.
Evet ya, çok güzel gerçekten. Bu odada Allah ne oluyor? Dur tamam, koşma koşma dur. Koşma.
Tamam gel sen ebelerin gel.
Tamam sobeledin gel, babandan önce gittin gel koşma. Banu Alya nerede?
Neredeydin sen?
Söylemem ki.
Nereye saklandı? Gerçekten biz o odayı komple
Tamam ben söyleyeyim mi?
Sen gel.
gezmedik mi?
Söyleyeyim mi? Gelin bakın buradaydı.
Ne? Onun arkasına mı girdin be?
Onu koskoca şeyi nasıl itekledin sen? Küçücük boyunla. Banu Alya da onu bulabilecek misin acaba?
Kesin bu odada, kesin bu odada.
Bahar anneciğim ikimiz de sobeledik. Eğer Banu Alya da sobelerse babam bize yemek ısmarlayacak.
Hani ben Banu Alya sobeleyemezse.
Sobeleyecek, o da sobeleyecek, ben inanıyorum.
Hani sobeleyemezse ne olur?
Sussanıza bir ya.
Banu
Allah Allah.
Niye susalım?
Alya.
Banu Alya baban şu an ikinci odada.
İskelet var bak burada.
Fen ve Matematik Merkezi diyor.
Bak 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 Bahar bacaklarına sonuyor. Bak bizim şu an ayaklarımız böyle.
Aa, burası çok güzel balkon.
Bakalım belki de balkona saklandı Gökhan.
Oo.
Emin misin?
Bakalım mı? Bu balkonda apayrı bir güzelmiş. Aç bakayım, biz buraya niye girmedik ya?
Nasıl aç? Nasıl açılıyor?
Açamadık, kapıyı açamıyoruz. Heh, açtım. Geç.
Olabilir mi? Oha anne.
Aa, burada apayrı bir güzel odaymış ya.
Oo.
Her yer oyuncaklarla dolu.
Dolapların içine mi saklandı acaba?
Dolabın içine nasıl?
Ceylan var orada.
Evet, yere var.
Tatlış bir ceylan.
Ben aramaya devam ediyorum. Siz oyun oynuyorsunuz ya.
Bahar gel, Bahar gel, Bahar gel.
Bunlar anne mısır var.
Banu Alya'yı sobelettirmemiz lazım. Bahar gel. Babana Banu Alya'yı sobelettirmemiz lazım. Yürü.
Anne bak burada ailecek var.
Kapıyı da kapatalım. Ay çok güzel.
Kiyam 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 abla.
Baksana burada Gökhan.
Saklambaç oynuyorum ben ya.
Gökhan bak bak.
He tamam. Ses yap ya ya ben gidiyorum ya.
Aslında bunu alayım ben. Olduğumuz yerde ses yapayım. Banu Alya nerede olduğumuzu anlasın.
Yap.
Yapacağım.
Yapma ya. Yapma Allah aşkına ya.
Ya tamam yapmıyorum. Hadi tamam hadi.
Oynamam bak. Bir tek Banu kaldı. Onu bilemezsem kaybediyorum.
Tamam. Tamam bıraktım hadi. Biz onu istiyoruz zaten.
Olmaz.
Nerede?
Gökhan bu odayı da arayacaksın zaten. Burada da bulamazsan hiçbir yerde bulamazsın.
Ocak var anne, ocağımla oynuyorum.
Yok.
Ocağın içine mi girdi kız acaba? Onun içinde mi acaba?
Oh, bu ne çöplük bu.
Aa bu neymiş ya?
Oo çok güzel.
Bana hani buradaysan asla ama asla çıkma.
Yok hayatım yok diyorum yok.
Bana kaç, bana kaç.
Burada da yok.
Şaka şaka.
Burada yok.
Yok bu odada da yok.
Yukarı kata mı baksak ki?
Bence üst kata çıkalım. Üst kata çık bak.
Bence bu odada var.
Çık hemen sobele, hemen sobele, hemen sobele.
Keser mi?
Çık çık. Gökhan yok hiçbir yerde. Nereye gitti bu çocuk ya?
Bakalım buraya. Buraya bakalım.
Orası bir oda mı? Ne orası?
Ya oradan geçti be.
Nerede? Banu Alya. Nerede ya? Nerede Gökhan? Yok ki, saçmalıyorsun.
Bir ses duydum sanki.
Yok ki çocuk burada.
Bence bu odaya girdi tekrar. Ses duydum ben.
Yok be. Banu Alya.
Banu. Ay.
Banu Alya yok ki Gökhan ya. Nerede bu kız?
Aferin kız.
Nereye saklanmış o <laughs> bücür? Gördün mü?
Olmaz ki böyle oyun ya.
Gitti.
Siz işbirliği yapıyorsunuz ama sürekli.
Yok kusura bakma Gökhan'cığım. Arkadaşlarımıza buradan söylüyorum. Arkadaşlar lütfen Gökhan abimize biz yemek ısmarlatacağız. Siz de kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın.
Like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Bay bay.